Ah. Şöyle televizyon izleyeyim. Ne yazıyor? Köy kalmayacakmış. Bakalım kaç gün sondaymış. Hmm. İki, iki gün sonra mı ya? Bir yağlı mı yağacakmış? Ah tamam ya. Oh. Neyse şöyle. Lan topladı var lan. Of. Suda kal var. Suda kal vardı ya. Ah. Kal çıkardım. Oh. Mis gibi kal lan. Oh suyu suda koyak. Oh. Kal evi lan. Neyse. Akşam olmuş. Şöyle yatayım. Oh. Oh. Ah, niye çok soğuk lan? Oha çok soğuk. Nasıl atayım? Montu. Montumu giyeyim. Ah tamam giydim. Ana çok soğuk lan. Ana. Şuradaki marketten şey ne alacaktım ben? Soba. Abi soba kaç lira? Hmm. bin beş yüz değil. Tamam. Al sen sobalarını, ben gideyim. Oo, sobamız hayırlı uğurlu olsun. Nerede soba? Bakalım. Oh ben sobaya oh. Mis mis mis. Allah. Ha. Tamam. Su dolaptan yiyecek olarak. Su dolaptan biraz yiyecek olarak ya. Şöyle çorba pişirdik. Yayla çorbası. Pişirdik. Oh mis. Oh, şimdi yiyeceğiz. Oh, oh tamam. Şimdi ne yesin acaba? Hmm. Lan lahma. Oo çok güzel lahmacun pişireceğim lan. Oh. O sucu. Tamam.
Şimdi mas şimdi sucuk yapacağım. Tamam. Şöyle şimdi ee, o lahmacun yapalım. Hop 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 pat. Lahmacun hazır. Şimdi pişirek. Oh. Pişiyor mis mis. Oha, lahmacun hazır. Lahmacunumuz hazır. Tamam, şimdi pişirek. Ham. Ham nam nam nam. Nam nam nam. Oh mis mis. Oh, şöyle yiyelim. Ham nam nam. Oh mis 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 mis. Oh. Şimdi arkadaşlarımla kar topu oynayayım şöyle. Oh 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 Allah'ım. Oh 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 Allah. O topunu bir salladı. Uçtum ya. Neyse. Bu videoda bu Neyse, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.